Kraliyet ailesinin parlak ışıkları altında, bazen bir yıldız diğerlerinden daha farklı parlar. Bu, halkın kalbinde sonsuza dek yaşayacak olan Prenses Diana'nın hikayesidir. Başlangıçta kameralar önünde utangaç bir genç kadın olarak beliren Diana, kısa sürede zarafeti, şefkati ve içtenliğiyle milyonların sevgisini kazanan küresel bir ikona dönüştü. Onun hikayesi, bir masalın başlangıcından çok daha fazlasıydı. Cesaretin, insanlığın ve unutulmaz bir mirasın öyküsüydü. Spencer ailesinin soylu bir ferdi olarak dünyaya gelen Diana'nın hayatı, Prens Charles'la tanışmasıyla bambaşka bir yola girdi. Medyanın yoğun ilgisi altında filizlenen bu ilişki, görkemli bir nişanla taçlandı. 1981 yılında, milyonların nefesini tutarak izlediği o masalsı düğünle Galler Prensesi oldu. Bu tarihi an, sadece iki insanın birleşmesi değil, aynı zamanda genç bir kadının kraliyet görevlerinin getirdiği ağır sorumluluklarla tanışmasıydı. Halk, onun samimiyetini ve sıcaklığını hemen benimsedi ve ona olan hayranlıkları her geçen gün arttı. Ancak Diana'yı halkın prensesi yapan şey, unvanından çok daha fazlasıydı. O saray duvarlarının ötesine geçerek insanlığın acılarına dokunmaktan çekinmedi. AIDS hastalarına ön yargısızca sarılması, kara mayınlarının temizlenmesi için yürüttüğü cesur kampanya ve evsizlerle kurduğu içten bağ, kraliyetin halkla ilişkisini kökünden değiştirdi. Şefkati, tabuları yıkan bir güç haline geldi ve yardımseverlik anlayışına yepyeni bir boyut kazandırdı. Patronu olduğu yüzlerce hayır kurumu aracılığıyla sesi duyulmayanların sesi oldu ve küresel farkındalığı artırdı. Diana'nın etkisi sadece insani yardım çalışmalarıyla sınırlı kalmadı. O zarafeti ve cesur stil tercihleriyle bir moda ikonuydu. Dünya çapındaki ziyaretlerinde kurduğu sıcak ilişkilerle diplomatik sınırları aştı ve farklı kültürlerden insanlarla derin bağlar kurdu. Ancak bu parlak yaşamın bir de karanlık yüzü vardı. Medyanın bitmek bilmeyen takibi ve kişisel hayatındaki zorluklar onu sürekli bir baskı altında tutuyordu. Yine de o bu baskılara rağmen duruşunu hiç bozmadı ve içtenliğini korumayı başardı. 1997'deki trajik ölümü tüm dünyayı yasa boğdu, ancak onun mirası hiç sönmedi. Çocukları Prens William ve Prens Harry'nin hayatlarındaki ve çalışmalarındaki etkisi bugün bile açıkça görülüyor. Hayırseverlik dünyasında açtığı yol, ondan sonra gelen nesillere ilham vermeye devam ediyor. Prenses Diana, sadece bir prenses değil, aynı zamanda zamanın ötesinde bir ilham kaynağı, cesaretin ve şefkatin sembolü olarak kalplerde yaşamaya devam ediyor. Onun ışığı unutulmaz bir efsane olarak parlamayı sürdürüyor. O taçsız bir kraliçe, kalplerin prensesi. Peki tüm dünyanın sevgiyle kucakladığı bu ikonik figür, spot ışıkları altında parlamadan önce kimdi? Bugün, milyonların kalbinde taht kuran Diana Spencer'ın, o masum çocukluk günlerinden halkın prensesine dönüşümünün ilk adımlarına tanıklık edeceğiz. Gelin hikayenin en başına, her şeyin başladığı yere gidelim. Diana'nın kökleri, İngiliz aristokrasisinin en derinlerine, prestijli Spencer ailesine uzanıyordu.
Babası John Spencer, 8. Spencer Kontu unvanını taşıyordu ve annesi Frances Roche da soylu bir aileden geliyordu. Ailenin geçmişi yüzyıllar öncesine, önemli askeri ve siyasi figürlere dayanıyordu. Diana çocukluğunu ailenin Sandringham'daki mülkü olan Althorp Malikanesi'nin görkemli atmosferinde geçirdi. Bu tarihi duvarlar, onun karakterinin ilk tuğlalarını ören sessiz tanıklardı. Ancak bu görkemli hayatın ardında, küçük bir kız çocuğunun kalbinde derin izler bırakan fırtınalar kopuyordu. Ebeveynlerinin sancılı boşanma süreci, genç Diana'yı derinden etkiledi. Bu ayrılık, onda hayatı boyunca taşıyacağı bir hassasiyet ve kırılganlık yarattı. Kardeşleri Sarah Jane ve Charles ile kurduğu sıkı bağ, bu zorlu dönemde en büyük sığınağı oldu. Çocukluk fotoğraflarında gördüğümüz o utangaç ama sevgi dolu kız çocuğu, daha o yaşlarda bile etrafına karşı inanılmaz bir empati besliyordu. Özellikle hayvanlara olan düşkünlüğü, onun şefkat dolu kalbinin ilk sinyallerini veriyordu. Eğitim hayatı Diana'nın karakterini şekillendiren bir diğer önemli duraktı. Riddlesworth Hall ve ardından West Heath Kız Okulu'ndaki yılları, akademik başarıdan çok sanatsal ve sportif yetenekleriyle öne çıktığı bir dönemdi. Baleye olan tutkusu ve piyanodaki yeteneği, onun zarif ruhunun bir yansımasıydı. İsviçre'deki kısa öğreniminin ardından Londra'ya taşınarak kendi ayakları üzerinde durmaya başladı. Aşçılık kurslarına katıldı, dadılık yaptı ve bir anaokulunda öğretmen yardımcısı olarak çalıştı. Bu tecrübeler, onun sıradan insanlarla kolayca bağ kurabilen, alçak gönüllü kişiliğini pekiştirdi. Prens Charles ile tanışmadan önce, o sadece Londra'da kendi hayatını kurmaya çalışan genç bir kadındı. Ve sonra kader ağlarını ördü. Ablası Sarah aracılığıyla tanıştığı Prens Charles ile ilişkisi, kısa sürede tüm dünyanın dikkatini çeken bir peri masalına dönüştü. Nişan duyurusuyla birlikte genç Diana, bir anda kendini medyanın ve kraliyetin katı kurallarının ortasında buldu. Bu yeni ve göz kamaştırıcı dünyaya adapte olmaya çalışırken sergilediği duruş, onun ileride ne kadar güçlü bir figür olacağının ilk işaretlerini veriyordu. Çocukluğunda yaşadığı o sevgi arayışı, yalnızlık ve empati, ilerleyen yıllarda onun en büyük gücü olacaktı. İnsani yardım çalışmalarına kendini adaması, halkla kurduğu samimi ve sıcak ilişki, hep o küçük kız çocuğunun kalbinden gelen yankılardı. Diana'nın halkın prensesi olmasının sırrı, belki de hiç kaybetmediği o çocuksu masumiyet ve şefkat dolu kalbinde saklıydı. O kalplerin prensesiydi. Duruşuyla, zarafetiyle ve en çok da insanlığa dokunan sıcaklığıyla milyonların sevgisini kazandı. Ancak her masalın bir başlangıcı vardır ve Diana Spencer'ın hikayesi de ileride tüm dünyayı etkisi altına alacak o eşsiz karakterin ipuçlarını taşıyan masum bir çocuklukla başlar. Bu bölümde, kameraların ve protokolün uzağında, Diana'nın kim olduğunu şekillendiren ilk yıllara, soylu köklerinden genç bir kadına dönüşümüne tanıklık edeceğiz. Diana, İngiliz aristokrasisinin en köklü ailelerinden biri olan Spencer hanedanına mensuptu. Ailesinin geçmişi krallarla, düklerle ve siyasi figürlerle dolu zengin bir tarihe dayanıyordu. Çocukluğu ailenin asırlardır evi olan Althorp Malikanesinin görkemli atmosferinde geçti. Ancak bu soylu çerçevenin ardında genç Diana'yı derinden etkileyecek ailevi çalkantılar yatıyordu. Ebeveynlerinin boşanması, Diana'nın hassas dünyasında derin bir yara açtı. Annesinin evi terk etmesi ve babasıyla olan karmaşık ilişkisi, onun içe dönük ve empatik karakterinin temelini attı. Üvey annesi Rain Spencer ile yaşadığı gerginlikler ise bu zorlu süreci daha da karmaşık hale getirdi. Bu fırtınalı dönemde en büyük sığınağı, kardeşleri Sarah, Jane ve Charles ile kurduğu sımsıkı bağdı. Birlikte oyunlar oynar, birbirlerine destek olurlarken, Diana'nın insanlara ve hayvanlara karşı duyduğu şefkat de belirginleşiyordu. Eğitim hayatı, Riddlesworth Hall ve West Heath Kız Okulu gibi prestijli kurumlarda devam etti. Akademik olarak çok parlak olmasa da sanata ve spora olan yeteneğiyle öne çıkıyordu. Özellikle bale tutkusu, onun zarif duruşunun ve iç dünyasının bir yansımasıydı. İsviçre'deki kısa eğitiminin ardından Londra'ya taşındı ve kendi ayakları üzerinde durmaya başladı. Dadılık yaptığı, anaokulunda yardımcı öğretmen olarak çalıştığı bu dönem, onun halkla iç içe olan, mütevazı ve çalışkan yönünü ortaya koyuyordu. Bu, Prens Charles ile tanışmadan önceki, kendi halinde, hayalleri olan genç bir kadının samimi portresiydi. Kraliyetle ilk teması ablası, Sarah aracılığıyla Prens Charles ile tanışmasıyla başladı. Kısa sürede filizlenen bu ilişki, tüm dünyanın gözleri önünde bir nişanla taçlandı. Henüz 19 yaşındayken attığı bu adımla, Diana'nın hayatı sonsuza dek değişti. Kameraların yoğun ilgisi altında, genç bir kadının kraliyetin katı kurallarına adapte olma mücadelesi başlamıştı. Diana'nın çocukluğunda yaşadığı zorluklar, hissettiği yalnızlık ve sevgiye duyduğu özlem, ilerleyen yıllarda onun en büyük gücü oldu. İnsani yardım çalışmalarında gösterdiği içtenlik, dışlanmışlara uzattığı el ve halkla kurduğu benzersiz bağ, hep o hassas küçük kızın yankılarıydı. O protokolün soğuk duvarlarını yıkan, halkın prensesi unvanını, her şeyden önce çocukluğunda şekillenen o eşsiz kalbiyle kazanmıştı.